Sizleri zamanla biraz geriye götürmek isterim. Burayı biraz sessizce dinlemenizi arz ederim kıymetli dava arkadaşlarım. İstanbul'un ve hatta vatanın işgal altında olduğu o karanlık ve zor günlere. Evet, İstanbul işgal altında birçok insan mutsuzluk ve acı içindeydi. İçeride kendi vatanından ve milletinden
Var. Sizlere sesleniyorum canım kadınlar. Biliriz ki kadın kadının yurdudur. Öyleyse el ele vereceğiz. Gönüllerimizi birleştireceğiz. Tomris Hatun'un liderliğini, Nene Hatun'un cesaretini, Hayme Ana'nın fedakarlığını İstanbul'da yaşatacağız. Kadınları ikna... Sayın divan üyelerimiz, saygıdeğer genel başkan yardımcılarımız, değerli milletvekillerimiz, kıymetli kadın kolları ve gençlik teşkilatı üyelerimiz, saygıdeğer basın mensuplarımız ve birbirinden kıymetli delegelerimiz, aziz İstanbullu kardeşlerim, abilerim, ablalarım, dava ve yol arkadaşlarım. Türkiye'nin son kalesi İyi Parti'mizin İstanbul
Getirmeyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu kongrenin sonuçları itibariyle getireceği hayrın yanında.
Türk milleti diyen lider, İyi Parti'mizin genel başkanı, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu salonumuzu teşrif etmiştir. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli İstanbullular, alnı açık başı dik lider, korkunun değil cesaretin, kutuplaşmanın değil, birleşmenin gücü İyi Parti'mizin Genel Başkanı.